2024'ün son ayı itibariyle adil bir fiyattan satılmış olsa da zamanında kara borsayı domine eden 5-6 modelden biri, hatta belki de en önde gideni. Neden böyle söylüyorum? Altı üstü 125 cc bir scooter ama insanlar buna sahip olmak için yeri geldi 1000 dolar, yeri geldi 2000 dolar daha fazla para ödediler. Peki bu motor haraç olarak, kara borsa bedeli olarak gerçekten 2000 dolar ya da 1000 dolar fazla ödemeye değer mi? Bu sorunun cevabını birlikte arayacağız. Fiyatla ilgili çok daha fazla detayla boğmak istemiyorum sizleri. O konuyla alakalı bir videom var. Açıklamalara linki bırakıyorum. Şöyle ön taraftan başlayalım. Benim ilk dikkatimi çeken şey lastik ebatı 14 inç. Yani oldukça güzel. 125 cc bir scooter için gayet büyük bir ebat. Benim maxi scooter'ım var 250 cc. O da 14 inç. Büyük olmasının nasıl bir avantajı var? Çukurdan ve tümsekten geçerken bizlerin rahat etmesini sağlıyor ve çok güzel bir lastikle geliyor. Michelin City Grip. Fren mekanizması da aynı şekilde 220 mm çift pistonlu disk frene sahip. Tabii ki buna ABS eşlik ediyor. Ama arka tarafa gittiğimizde, böyle kapıyı çaldığımızda içeride kimse var mı? Hadi güvenlik, güvenlik teknolojisi var mı kimse dediğimizde arkada hiçbir şey yok. İngilizlerin cable, kablo dediği, bizim de kampana dediğimiz bomboş bir frene sahip. Biraz daha böyle yukarı çıktığımızda çok güzel tasarımlı bir led farla karşılaşıyoruz. Bunu kullanmak gerçekten keyifli ama eğer kırarsanız orada canınız sıkılabilir. Çünkü orijinal yedek parçası biraz tuzlu. Şöyle birazcık daha arka taraflara geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kablosuz çalıştırma mevcut. Hayatımızı inanılmaz bir şekilde kolaylaştırıyor. Şimdi pizzacılar, kuryeler neden bu motoru tercih ediyor? Gelelim oralara. Tabii ki en büyük sebeplerinden biri bu. Gün içerisinde 30 defa motora inip motora biniyorsanız eğer anahtar takmakla uğraşmıyorsunuz. Geliyorsunuz, sadece biniyorsunuz, çalıştırıyorsunuz ve hayatınıza devam ediyorsunuz. Bir diğer konu benzin. Benzin kapasitesi 8.1 litre. Bu da yine diğer 125 cc scooterlara kıyasla aslında oldukça güzel bir rakam. Normalde 5 litre falan olur. Bunun matematiği de şu şekilde. Şöyle kaba taslak bir hesap yapalım. 25 litrelik bir benzin alacaksınız diyelim. Eğer motorunuz 5 litre alıyorsa o benzinciye 5 defa gitmek zorundayken bunda sadece 3 defa gitmeniz yeterli olacaktır. Aynı şekilde benzin tüketimi de çok az. Sadece 2.1 litre olduğunu iddia ediyor Honda. Hadi diyelim ki bu değeri tutturamadınız. Ne olacak? En fazla 2.3 olur. Hadi bilemedin 2.5 litre olur. O yüzden oldukça başarılı veriler bunlar. Şöyle göstergeyi göstereyim sizlere. Açılışta ufak bir selamlıyor. Gayet şıkır şıkır sinyalleri vesaire. Çok fazla bilgi yok ama yine akıllı yakıt tüketimini bize gösteriyor, ortalama yakıt tüketimini. Hız göstergemiz, benzinimiz, triplerimiz ve sinyalimiz. Burada ABS ışığı vesaire.
Şöyle sele altına geldiğimizde ise bu da sıfır alınmış bir araç olduğu için kitapçıkları içinde. Sele altı ise oldukça geniş bir alana sahip. Her ne kadar bir full face kask sığmasa da 125 cc bir scooter'a göre oldukça güzel bir kapasiteye sahip. Buna kask hariç her şeyinizi koyabilirsiniz aslında. Montunuz, eldiveniniz vesaire. Bloğa geldiğimizde ise Honda'nın ESP Plus teknolojisi var. Kendisi buna sonsuz oranlı viteslendirme olarak adlandırıyor. Sıvı soğutmalı, tabii ki uzun yolda rahat edebiliyorsunuz. Maksimum torkunu da 6500 devirde 11.8 Nm olarak üretiyor.
Güzel bir cep var, oldukça derin, ufak tefek eşyalarınızı sığdırabilirsiniz. Aynı zamanda elektronik eşyalarınızı Type-C çıkışından şarj edebilirsiniz.
Artçı basamakları oldukça kaliteli ve böyle sağa sola ileri geri sallanmıyor. Hem kapalı vaziyette hem açık vaziyette işlevini oldukça güzel yerine getiriyor. Şöyle çift taraflı amortisörleri göstereyim. Aynı şekilde egzoz muhafazaya da şöyle dışarıdan bir bakalım. Manevra kabiliyetine baktığımızda ise dediğim gibi o 125 cc küçük küçük scooterların aşırı savrukluğu yok. Biraz daha stabil gidiyor. Sanki küçük bir scooterla bir maxi scooter'ın ortasında bir sürüş dinamiğine sahipmiş gibi hareket ediyor. Bir de bu işin görsel kısmı, statü kısmı var. Onda da şöyle kurye motoru gibi görünmekten hoşlanmayacak kullanıcılar olacaktır. Ben pek o tarafta değilim. Biraz daha işin işlevselliğindeyim. Eğer öyle işin statü kısmında falan değilseniz işlevsellik olarak kesinlikle sizi tatmin edecektir. Sele konforu da keza aynı şekilde, yani küçük motorlar kadar rahatsız kesinlikle değil. Gayet böyle baba baba hani 125 cc'de olabilecek en büyük konfordur bence. Çünkü insanların buna böyle yüksek meblağları ödemesinin de bir mantığı var. Yüksek meblağdan kastım kara borsa değil, kendi normal liste fiyatı.
Hızlanma olarak da gayet iyi ivmeleniyor ilk kalkışta. Hatta böyle 100 km hıza falan çok fazla zorlanmadan çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Hava durumuna bağlı olarak top speed'i biraz değişkenlik göstermekte. Ama şunu söyleyebilirim, 100 km hızla şartlar ne olursa olsun rahat bir şekilde seyahat etmenize motosiklet imkan tanıyor. Uzun yolda böyle 95-100 km hızlarla seyredebilirsiniz. Top speed de yine aynı şekilde dış etkenlere bağlı olarak 105, 110, hatta böyle 112, 115'leri falan da zorlayabiliyor.
130 kiloluk bir ıslak ağırlığa sahip. Ben üzerine çıktığımda nasıl göründüğümü göstereyim sizlere. 1.83 boyumla birlikte. En baştaki sorumuzun cevabına gelecek olursak adil fiyatlandırmayla alınır mı? Kesinlikle alınır. Zaten Japon bir motosiklet için bunu düşünmeye, tartışmaya bile gerek yok. Ama kara borsa ödemek artık o kişilerin tercihlerine kalmış.